Şu anda on dört yaşındaki Selest Rivas-Hernandes'in ölümüyle ilgili soruşturmada büyük bir adım atıldığı bildiriliyor. İddiaya göre bu davada bir büyük jüri oluşturulmuş ama sıradan bir büyük jüri değil, özel bir jüri. Bunun mümkünlüğünü, olası suçlamalar ve şüpheliler için anlamını, ayrıca tüm bunların şu an şarkıcı David'e nasıl odaklandığını inceleyeceğiz. Hukuk ve Suç'un sidebar'ına hoş geldiniz. Ben Jesse Weber. Görünüşe göre Selest Rivas-Hernandez'in ölüm soruşturmasındaki beklenmedik ve belki de kafa karıştırıcı gelişmeler devam ediyor. Çünkü bu sefer T M Z'nin Los Angeles Polis Departmanı'nın onlara on dört yaşındaki kızın ölümü ve cesedinin ortadan kaldırılmasıyla ilgili olarak yakın zamanda herhangi bir tutuklama beklenmediğini söylediğini bildirmesinin ardından bu gelişmeler yaşanıyor. sekiz Eylül'de Los Angeles'ta şarkıcı David adına kayıtlı bir Tesla'da ceset bulunmuştu. Şimdi ise L A Times'a göre kolluk kuvvetlerinden kaynaklar delillerin zaten bir büyük jüriye sunulduğunu söylüyor. Daha doğrusu bu bir soruşturma büyük jürisi. Bunun ne olduğunu konuşacağız. Çünkü bildiğimiz kadarıyla bir iddianame sunamazlar, değil mi? Yani henüz resmi suçlamalardan bahsetmiyoruz. Ancak soruşturma büyük jürisi bazı ceza davalarında önemli rol oynar. Bunu açıklayacağız. Açık olmak gerekirse şu anda Celeste'in ölümüyle bağlantılı olarak hiçbir şekilde herhangi bir tutuklama yapılmadı. David resmi olarak hiçbir suça karışmakla suçlanmadı. Ancak onun potansiyel bir şüpheli olduğuna dair haberler var. Fakat L A Times ve L A Magazine'in haberlerine göre bu iddia edilen büyük jüri önündeki savcılık ekibine başsavcı yardımcısı Beth Silverman liderlik ediyor. Bu davada potansiyel olarak bu büyük jüri önünde ifade vermiş birkaç tanık olduğu belirtiliyor. Büyük jürinin Kasım ortasından beri görevlendirildiği belirtiliyor. Bunların doğru olup olmadığını ve büyük jürinin toplanıp toplanmadığını bilmiyoruz. Bu büyük jüri önünde hala delil sunulup sunulmadığını ve toplanıp toplanmadığını bile bilmiyoruz. Görünüşe göre L A Times'ın bunu haber yapmasının sebebi ellerine bir mahkeme dosyasının geçmiş olması. Birazdan konuşacağımız bu dosyada bir büyük jüri numarasına atıfta bulunuluyor. Ve bakın, elbette büyük jüri işlemlerinin gizli doğası göz önüne alındığında ne savcılık ofisi ne de Los Angeles Polis Departmanı bunu doğrudan doğrulayacak. Ama Los Angeles Bölge Savcısı Nathan Hochman'ın daha geçen ay söylediklerini düşündüğünüzde bu ilginç oluyor. Alıntı, polis davayı ofisimize sunmadı. Yani şu anda bir şekilde suçlama yapılıp yapılmayacağını öngörmüyorum. Doğruyu mu söylüyor, bir şeyler değişti mi? Üstelik bu, geçen hafta olan gelişmelerin hemen ardından geliyor. Bunları yan programda konuşmuştuk. Bu konudaki dalgalanmalar insanın başını döndürüyor.
Soruşturmaya yakın kaynaklar T M Z'ye Celeste'in cesedinin dondurulmuş olduğunu açıkladı. Aslında o çekici deposunda bulunduğunda cesedinin çözülmekte olduğu, Celeste'in başının kesildiği, uzuvlarının ayrıldığı ve parçalara bölündüğü ortaya çıktı. Ve bu durumun karmaşık olup olmadığı, ona tam olarak ne olduğunu bilmenin zor olup olmadığı konuşuluyor. Los Angeles Polis Departmanı'ndan bir kaptan ve soygun cinayet birimi komutanı People dergisine şunları söyledi. Bu doğru değil. Biz Scott Williams'la konuşuyorduk. O şöyle dedi. Celeste'in bedeni dondurulmamıştı. Başı kesilmemişti. Bu dondurulmuş hikayesi mantıksız. Bedeni arabada haftalarca kaldı. Tamamen donmuş olsa bile yaz ortasında sıcak bir bagajda beşten fazla hafta kalınca sekiz Eylül'de kısmen donmuş bir beden bulunmazdı. Onun en az birkaç haftadır ölü olduğunu söyledi. Ancak T M Z buna itiraz etti. Onlar, Los Angeles İlçe Adli Tıp Ofisi kaynaklarının Celeste'nin bedeninin kısmen donmuş olduğunu ısrarla belirttiğini söylediler ve hatta Adli Tıp Ofisi'nden bir belgede ölen kişinin parmaklarının suyla dolu olması nedeniyle canlı tarama yapılmadığının belirtildiğini özellikle vurguladılar. Kaynaklarının Celeste'nin bedeninin durumu nedeniyle adli tıp uzmanının ölüm nedeni ya da şeklini resmi olarak belirleyemeyebileceğini söylediklerini aktardılar. T M Z, Adli Tıp ve Los Angeles polisi arasında bu davayla sınırlı olmayan bir gerginlik olduğunu açıkladı. Görünüşe göre bu yıllardır sorunluymuş. Buna da değineceğiz. Ama burada bir terslik var. Bir şeyler yolunda gitmiyor. Bir iletişimsizlik var, değil mi? Size şunu söyleyeyim. Gasp ve Cinayet Şubesi birkaç gün önce bir açıklama yaptı ve biz henüz bunu konuşmadık. Açıklamada şöyle deniyordu, alıntı: Los Angeles Polis Departmanı, Los Angeles Polis Departmanı, David Selest Rivas soruşturmasına dair son haberlerin farkındadır ve bu haberlerdeki bazı yanlışları düzeltmek istemektedir. Celeste Rivas'ın cesedi sekiz Eylül iki bin yirmi beşte bulunduğunda donmuş değildi. Başının kesilmediği tespit edilmiştir. David'in iki bin yirmi beş baharında Santa Barbara'ya gittiğine dair kanıtımız var. Seyahatin nedeni hala araştırılıyor ve bu davayla ilgisi hakkında kesin bir sonuca ulaşmadık. Mahkeme emriyle Los Angeles Polis Departmanı, Celeste Rivas'ın ölümüne dair adli tıp kayıtlarının mühürlenmesini istedi. Bu emir, soygun cinayet birimi dedektiflerinin onun ölümüyle ilgili önemli bilgilere medyadan ve halktan önce ulaşması için istendi. Bu emir şeffaflığı zayıflatmak amacıyla talep edilmedi. Şu anda başka bir bilgi verilmeyecek. Bu arada o mühürleme konusunda bunu daha önce bir kenar konuşmasında konuşmuştuk. Ancak adli tıp uzmanı L A Polis Departmanı'nın talebiyle Celeste'in ölümüyle ilgili bilgilerin açıklanmasını engelleyen bir mahkeme emri almıştı. Hiçbir kayıt, ölüm nedeni veya şekli kamuoyuna açıklanamazdı. Daha önce belirttiğim gibi L A Times bu güvenlik kısıtlamasını isteyen mahkeme dilekçesini inceledi ve dilekçede bir büyük jüri numarasına atıf var.
Bu yüzden burada büyük jürinin toplanmış olabileceğine dair haberler var. Los Angeles Polis Departmanı bunu doğrulamasa da David'in davada şüpheli olarak görüldüğüne dair haberler de vardı. Bu soruşturma sırasında işbirliği yapıp yapmadığına dair çelişkili haberler var. Ünlü ceza avukatı Mark Geragos, Two Angry Men podcast'inde yetkililerin ikinci bir şüpheli bulduğunu açıkladı. Celeste'nin cesedinin ortadan kaldırılmasıyla bağlantılı biri. Şöyle dedi, alıntı: "Bunu neredeyse dakikasına kadar bir zaman çizelgesine indirdiler, üçgenleme yaptılar, konuma kadar belirlediler. Sosyal medya, cep telefonu, Tesla ve diğer küresel konumlandırma sistemi takip cihazları. Elimizde bunlar varken ve bu doğruysa şimdi büyük jüri süreciyle ilgili haberler alıyoruz. Şimdi Kaliforniya'daki ceza adalet sistemini iyi bilen eski federal savcı Nima Romani'yi davet ediyoruz. Nima, katıldığın için çok teşekkür ederim. Burada bir adım geri gitmek ve bize soruşturma büyük jürisinin ne olduğunu açıklamanı istiyorum. Bu tipik bir büyük jüri anlayışımızdan nasıl farklı?
Jesse, beni ağırladığın için teşekkürler. Açıkçası üzücü ve ilginç bir dava. Soruşturma büyük jürisi tanıkları ve belgeleri celp edebilir, değil mi? Onun işlevi bu. Bir iddianame sunamaz. Ve bence insanların bilmesi önemli, büyük jüri burada Kaliforniya'da genellikle kullanılmaz, değil mi? Açıkçası bakın, ben eski bir federal savcıyım. Biz onları sürekli kullanırdık. Ancak burada eyalet mahkemelerinde genellikle şikayet ve ön duruşmayla ilerlenir. Bir ağır ceza jürisi duruşmasına gitmenin iki yolu vardır. Büyük jüri iddianamesi ya da ön duruşma. Ve burada bölge savcıları neredeyse her zaman ön duruşmada bir şikayetle ilerlerler. Peki bu davada neden böyle yapmıyorlar? Soru bu. Bence sebebi büyük jüri öncesinde bu tanıkların bazılarını kesinleştirmek istemeleri, yanlış yola sapmamalarını istiyorlar. Çünkü davada bazı işbirlikçilere ihtiyaçları var. Bu nedenle savcılık büyük jüri topladı. Çünkü delil istiyorsanız genellikle arama emri yeterlidir. Bu ya büyük jüri celbinden çok daha güçlüdür.
Bununla ilgili çok sorun var. Yani her şeyden önce, değil mi? Ön duruşma halka açık olurdu. İlla ki kameralar olması gerekmiyor ama gazeteciler orada olurdu. Halka açık olurdu ve sanıklara yöneltilen delilleri bilirdik. Ancak büyük jüri işlemleri gizlidir, değil mi? Bu konuda iyi bir noktaya değindin. Neden bunu gizli tutmak istesinler? Daha önce bahsetmiştin ama aynı zamanda birine ipucu vermek istememeleri mi? Kamuoyunun, potansiyel şüphelilerin, potansiyel sanıkların şu anda neleri olup olmadığını bilmelerini istemiyorlar mı? Savunma avukatları büyük jüri hakkında bilgi sahibi olamaz, delil veya argüman sunamazlar, sadece sonucu beklerler. Yani bu da bunun gizli olmasının sebeplerinden biri mi? Yani belki gizli diyoruz ama biz de bununla ilgili haber yapıyoruz.
Büyük jüriler gizli olmalı fakat sürekli sızıntı yaşanıyor. Ha, biliyorsun bu davaya karşı biraz eleştirel oldum. Bak, Los Angeles'ta yaşıyor ve çalışıyorum. Hukuk uygulayıcılarına saygı duyuyorum ama Selest Rivas davasında işler çok yavaş ilerliyor. Kolluk kuvvetlerinin işi doğru yapmasını, acele karar vermemesini isterim. Bu savunmanın sıkça kullandığı bir argümandır. Ama şimdi cesedi bulunduğundan bu yana neredeyse üç ay geçti. Ve ceset konusunda bilinmesi gereken en önemli şey cesedin aileye teslim edildiği, değil mi? O delil artık yok. Yani ister nihai otopsi olsun, ister toksikoloji ya da her neyse bu soruşturmalar ve testler şimdiye kadar yapılmış olmalıydı. Kolluk kuvvetlerinin neden bu kadar uzun sürdüğünü ve büyük jüriyi seçme sebeplerini bilmiyorum. Çünkü uzun süre beklenirse tanıkların hafızası zayıflayabilir, deliller kaybolabilir ve şüpheliler kaçabilir. Bu yüzden büyük jüri yöntemini sevmiyorum ama belki de savcılık bu büyük jürinin toplanıp gizli olması gerektiğini düşündü. Bu tanıkları şimdi çağırmalıyım çünkü delili sonra kaybedebilirim.
Bunu açıklar mısın? Büyük jüri ne yapar, nasıl işler? Çünkü genellikle büyük jüriye bir iddianame sunulur ve onlar da geri verirler. Onlara genellikle özetlenmiş bir dava sunulur. Belki birkaç tanık, belki bir araştırmacı, belki bir mağdur. Büyük jüri üyelerinin çoğunluğunun onayı gerekir. Bir iddianame için makul sebep var mı ve iddianameyi geri veriyor musunuz? Soruşturma büyük jürisi ne yapar, günlük işleri nelerdir, genellikle ne kadar süre toplanırlar ve sonuçta ne olur? Sonunda ne hazırlarlar?
Evet, doğru. Genellikle iddianame için büyük jüriye gidilir. Bu çoğunlukla bir kolluk kuvveti tanığını sunmak demektir. E, genellikle davayla ilgili bir tanık değildir. Çünkü delil kuralları geçerli olmaz. Büyük jüriye her türlü duyumu sunabilirler, değil mi? Daha sonra güvenilirliği sarsılmayacak, mahkemede ifade verirken çelişkili bir şey söylemeyecek birini istersiniz. Yani davadaki tüm delilleri anlatan bir özet tanığınız var. Bunu büyük jüri üyelerine sunuyorsunuz. Ve dediğiniz gibi sadece basit bir çoğunluğa ihtiyacınız var. Genellikle yirmi üç büyük jüri üyeniz olur ve bu yirmi üç kişiden sadece on ikisinin iddianame için oy vermesi yeterlidir ve standart da düşüktür. Sadece makul şüphe gerekir.
Doğru.
Tamam, büyük jüri iddianameleri dakikalar içinde hazırlanır, görevi insanları suçlamaktır. Kanıtları özetleyip kolayca anlaşılır şekilde sunarak karar ya da iddianameyi imzalamalarını kolaylaştırırsınız. Büyük jüri soruşturması farklıdır. Genellikle daha uzun sürer çünkü rolleri kanıtları dinlemektir. Açıkçası Law and Crime'da birçok davayı takip ediyoruz ve herkes soru cevap formatını biliyor. Ee, soruşturma büyük jürisi için bu neredeyse bir ifade almak gibi. Tanığın uzun konuşmasını istersiniz. Yani orada bir savcı var, bir mahkeme stenografı var, bir tanık var ve büyük jüri var. Hepsi bu.
Büyük jüri odasında sadece siz varsınız, sanık ya da savunma avukatı yok. Yani hukuk davasındaki gibi tanığı sabitlemek istersiniz. Bazı eyaletler ceza davalarında ifadeye izin verirken Kaliforniya bunlardan değildir. Yani o büyük jüri işlemini bir iddianame hazırlamaktan ziyade bir ifade alma gibi düşünün. Soruşturma amaçlı büyük jüri tavsiye verebilir ancak iddianame hazırlayamaz. Bunun için başka bir büyük jüri gerekir.
Peki sonunda şöyle mi soruluyor? Bu tanığı mahkemeye çağırmak veya arama emri çıkarmak için yeterli sebep var mı? Ve oturumlarının sonunda şöyle mi diyorlar? Sizce elimizdeki delilleri başka bir büyük jüriye sunup iddianame hazırlatmak için yeterli sebep var mı? Günün sonunda böyle olup olmadığı konusunda haklı mıyım?
Bu doğru. İddianame için başka bir büyük jüriye gitmeleri gerekecek ancak bunu kesin yapacaklarını söylemiyorum. Normalde sadece bir şikayet ve tutuklama emri alıp ön duruşmayla ilgilenirlerdi. Bu eyalet mahkemesinde büyük jüri iddianamesi nadiren alınır. Özellikle cinayet davalarında genellikle yapılmaz.
O zaman sana şunu sorayım. Bu bir bakıma karmaşık olduğu için mi? Neden? Olur mu? Bu olayda kafa karışıklığı, ölüm nedeni ve şekli, birden fazla kişiyle yüksek profilli olması gibi unsurlarla mı uğraşıyorsunuz? Neden bu alternatif yolu seçiyorsunuz? Bu arada bunun bir cinayet soruşturması olup olmadığını bilmiyorum. Cinayet soruşturması olup olmadığı konusunda gidip gelen bir durum var. Bu olayı karmaşık bir ölüm soruşturması yapan nedir?
Bence o kadar da karmaşık değil. Açıkçası bakın, uzun süre boyunca çürümekte olan bir ceset var ortada. Dışarıda birçok yanlış bilgi var. Önce cesedin parçalandığı, sonra çürüdüğü ya da dondurulduğu söylendi. Ama belki de bunlar doğru değil. Ee, Los Angeles Polis Departmanı bilgi vermede en ketum kurumlardan biri. Her türlü kamu kayıtları yasası başvurusunu defalarca talep ediyorlar. Bilgiler genellikle sızdırılır, işleri böyle yürütürler. Ne yazık ki bir kolluk kuvveti olarak pek şeffaf değiller. Belki de böyle bir soruşturmada bu iyi bir şeydir. Bence bu davanın zorluğu Celeste ve David'in geçmişine inmeniz gerekmesi ya da başkasının dahil olması. Bir buçuk yıl kayıptı, neden kaçtığını bilmiyoruz. Romantik ya da cinsel bir ilişkisi vardı. Nasıl öldü? Cinayet mi, kaza mı, aşırı doz mu? Yani hala birçok bilinmeyen var. Tüm bu sorular Jesse bence bizi mutlaka büyük jüri yoluna götürmüyor. Büyük jüri üyeleri bu soruları cevaplamak için ne yapacak? Bunlar genellikle dedektifler, adli tabipler, doktorlar ve benzerlerinin yanıtlayacağı sorular. Ama yine de bence büyük jürinin yapabileceği şey tanıkları çağırıp ifadelerini almak ve böylece mahkemede ifadelerinin değişmemesini sağlamak. Böyle bir davada büyük jürinin avantajı bu. Bence bu dava büyük ölçüde işbirliği yapanlara dayanacak, değil mi? O iç çemberde olan insanlar, değil mi? Franka'ya, o Tesla'ya erişimi olanın David mi yoksa başka biri mi olduğunu bilenler.
Onlar doğrudan tanık mı? Bence büyük jüri üyelerinin duyduğu delil, tanık ifadeleri ve savcılık ofisi şöyle düşünüyor. Dinle, ön duruşmayı beklemek istemiyorum ya da davanın sonuna kadar beklemek istemiyorum. Bu tanığın nasıl ifade vereceğinden ya da ne söyleyeceğinden emin değilim ya da tamamen farklı bir yöne gidip tam tersini söyleyip söylemeyeceğinden. Onları şimdi bağlamak istiyorum ve bu yüzden bu büyük jüriyi topluyorum.
Bu onların ifadesi, bundan kaçamazlar. Bu arada ön duruşma bir hakimin önünde yapılır ve davanın ilerlemesi için yeterli makul şüphe olup olmadığına karar verilir. Gizli olması dışında büyük jüriden farklı. Bu arada neden büyük jüri olabileceğini konuşuyoruz. Burada büyük jüri numarasına atıf yapıldığına dair bir haber var. Eğer doğru okuyorsam, Los Angeles Polis Departmanı'nın adli tıp uzmanı üzerinde güvenlik tedbiri uygulamak için mahkemeye yaptığı başvuruda, doğru mu, bu doğru görünüyor mu, muhtemelen bir büyük jüri süreci mi var?
Bence de bir büyük jüri var ve yine bu Los Angeles Polis Departmanı'na dayanıyor, değil mi? Ve her şeyin gizli kalmasını istedikleri için kısıtlama koydular. Bunu daha önce konuşmuştuk, değil mi? Devlet kayıtlarının kamuya açık olduğu varsayılır, değil mi? Adli tıp uzmanı raporu ve mahkeme dosyaları kamuya açık, ancak bu olayda raporun yayımlanmasını engelliyorlar. Bu da bana raporun tamamlandığını düşündürüyor. Soruşturma tamamlanmış ya da neredeyse tamamlanmış olmalı. Ve Los Angeles Polis Departmanı'nın bunu engellemesi yine de bu, bu yetki alanında tipik bir durumdur. Ancak diğer kolluk kuvvetleri bu tür raporları genelde böyle ele almaz.
Açıkçası bu büyük jürinin gerçekten olup olmadığını ve ne zamandır görevde olduğunu bilmiyoruz değil mi? Kasım ortasından beri olduğu söyleniyor, daha erken de olabilir. Eğer sana, biliyorsun, Eylül ayında David'in kaldığı eve bir arama emri çıkarıldığı ve bazı materyallerin el konulduğu yönünde haberler olduğunu söyleseydim, bu kiralık mülk Tesla'nın yakınındaydı. Bu mutlaka arama emrinin bu büyük jüri tarafından çıkarıldığı anlamına gelmiyor değil mi? Bunun kolluk kuvvetleri tarafından yapılmış olabileceğini, ayrı olabileceğini söylüyorsun değil mi? Yani bu davada bazı gelişmeler ya da gelişme gibi görünen şeyler olsa bile bunun büyük jüriyle ilgili olduğu anlamına gelmiyor. Belki de kolluk kuvvetlerinden gelmiş olabilir, öyle mi?
Bence de öyle Jesse. Ve kolluk kuvvetlerinin Eylül ayında o evde arama emri uyguladığına dair haberler vardı. Evin sahibi basınla konuştu ve evde kameralar olduğunu söyledi. Bu yüzden video kayıtlarının da indirildiğini varsayıyorum. Açıkçası Tesla'larda bolca video olduğunu biliyoruz. Bu durumda potansiyel olarak elektronik delil hazinesi olabilir, değil mi? Yani bunlar genç insanlar. Çok sayıda mesajlaşma ve benzeri şeyler olursa şaşırmam. Yani böyle bir davada elektronik formatta çok fazla delil göreceğimizden eminim.
İki şey aynı anda doğru olabilir mi? Yani bir soruşturma büyük jürisi oluşturuluyor ve Celeste'in ölümü veya cesedinin ortadan kaldırılmasıyla ilgili başka bir büyük jüri daha kurulabilir diyebilir miyim? Ve aynı zamanda Los Angeles Polis Departmanı'nın iddiaya göre T M Z'ye yakın zamanda bir tutuklama olmayacağını söylemesi mümkün mü?
Bunlar doğru olabilir. Los Angeles Polis Departmanı önce David'in şüpheli olmadığını, sonra ise şüpheli olduğunu söyledi. Bunlar tamamen T M Z ve yerel medya açıklamalarından alınan haberlerdir.
Los Angeles Polis Departmanı onun şüpheli olduğunu resmi olarak açıklamadı, değil mi?
T M Z hakkında ne düşünürseniz düşünün, Los Angeles'ta gerçekten olayların nabzını tutuyorlar. Size biraz içeriden bilgi verebilirim. Bakın beni biliyorsunuz, sık sık televizyona çıkarım, sürekli T M Z'ye çıkarım. Bazen burada L A County'de mahkemeye belgeler sunarım ve T M Z benim onaylı kopyam bana ulaşmadan önce o belgenin bir kopyasını alır. İşlerini ne kadar sıkı tuttuklarını anlatıyorum. Biz de ünlü başvurularıyla ilgileniyoruz. Büyük haberleri onlar açıkladı. Kobe Bryant'ın ölümünü ilk onlar duyurdu. Cash T M Z haber yapıyor, doğru olmayabilir diye düşünmezdim. Çok büyük ihtimalle doğru olabilir. Aa, Los Angeles'ta çok fazla kaynak var. Bu yüzden David'in şüpheli olduğu haberleri doğruysa şaşırmam.
Bu arada adli tabip ile Los Angeles Polis Departmanı arasındaki bu ilişkiyle ilgili neler oluyor? Celeste'in cesedinin dondurulup dondurulmadığı veya başının kesilip kesilmediği konusundaki kararsızlıklar. Bunu ilk haber yaptığımda ve T M Z'de de söylemiştim. Ailenin bu detayları duymak zorunda kalmasından dolayı kendimi çok kötü hissediyorum. Doğru olsun ya da olmasın. Ama burada bir gerginlik olduğu fikri var gibi görünüyor. Sizin deneyiminize göre aralarında gergin bir ilişki var mı? Bu gördüklerimizi açıklıyor mu? Bilmiyorum, yanlış iletişim mi yoksa onun başına ne geldiğiyle ilgili iki farklı görüş mü var?
Ee, evet, yani bu bir sorun. İnsanlar anlasın diye söylüyorum. L A Polis Departmanı tabii ki Los Angeles şehri tarafından istihdam ediliyor. Adli tıp uzmanı ise bir ilçe çalışanı, o da Los Angeles'ta. Yani mutlaka aynı devlet kurumunda çalışmıyorlar. İlişkinin gerginliğinden emin değilim ama burada yaşayan biri olarak baskının çok fazla olduğunu söyleyebilirim. Bakın, insanlar Los Angeles'ın tehlikeli bir şehir olduğunu düşünüyor. Suçlular her yerde. Ve bu kadar uzun süre kayıp olan genç bir kızın olması gerçeği. Sonra cesedi bir araçta bulundu ve kimse tutuklanmadı. En azından birinin cesetle oynadığı kesin gibi, değil mi? O olaydan sonra suça ortak oldular ya da ölüm kazara bile olsa cesediyle ilgili bir suç işlendi. Ayrıca kaçırma, reşit olmayanla ilişki, insan ticareti ve cinayet gibi başka suçlar da olabilir. Henüz bilmiyoruz. Tekrar ediyorum, kimseyi suçlamıyorum. Ama şaşırtıcı olan şu ki aradan iki buçuk, neredeyse üç ay geçti ve bu genç kızın ölümüyle ilgili tek bir kişi bile tutuklanmadı. Burada yaşayan veya izleyen birçok insan üzgün ve kolluk kuvvetlerinin meşgul ya da başka bir nedenle görevlerini yapmadığını düşünüyor. Bence bu davada Los Angeles Polis Departmanı ve adli tıp uzmanı üzerinde siyasi baskı var. İnsanlar özellikle mağdurun ailesi için cevap istiyor. Bu çok haklı.
Evet, ayrıca belirttiğin gibi bu durum kolluk kuvvetleri üzerinde gereksiz baskı yaratmamalı.
Doğru yapmak zorundalar. Her vakada doğru yapmak zorundalar. Özellikle beklentilerin yüksek olduğu, çok kişinin izlediği böyle davalarda bunu kastediyorum. Los Angeles Polis Departmanı'nın adli tıp ofisine getirdiği güvenlik kısıtlaması ile ilgili düşüncelerini merak ediyorum. Daha önce bahsetmiştim ama bu gizlilik meselesi ortaya çıktığında adli tıp ofisinden çıkan açıklamayı okumadım. Yetkililere göre yirmi bir Kasım Cuma on elli dörtte Los Angeles Adli Tıp Departmanı, Polis Departmanı'nın başlattığı mahkeme emriyle iki bin yirmi beş on dört bin iki yüz elli iki numaralı Selest Rivas-Hernandez davası N D A güvenlik kısıtlaması uyguladı. Dava ile ilgili hiçbir kayıt veya detay, ölüm nedeni ve şekliyle adli tıp raporu da dahil olmak üzere ikinci bir duyuruya kadar açıklanamaz veya internet sitesinde yayımlanamaz. Departmanın misyonu, vakalarımızla ilgili bilgi sağlayarak topluma tam şeffaflık sunmak ve insanların hayat kurtaran değişiklikler yapabilmelerini sağlamaktır. Departman başkanı olarak kolluk kuvvetlerinin talebiyle adli tıp vakalarına güvenlik tedbiri konulmasını kaldırmak için çalıştım. Güvenlik tedbiri uygulaması diğer ilçelerde nadiren görülür ve hukukta etkisi kanıtlanmamıştır. Toplumumuza şeffaf hizmet etmeye kararlıyız ancak bu davada mahkeme kararı sürdükçe yasa engel oluyor. Bölüm, bu davayla ilgili on beş Eylül iki bin yirmi beşte L A Polis Departmanı'ndan güvenlik tedbiri talep etti. Bu, Celeste'in cesedi bulunduktan yedi gün sonra oluyor ve güvenlik tedbiri yeterli gerekçe olmadığı için reddediliyor. Bölüm, kamuoyunun bu davaya olan ilgisini anlıyor ve mümkün olduğunda şeffaflığa bağlı kalmaya devam ediyor. Mahkeme kararı kaldırıldığında bilgiler kamuoyuyla paylaşılacaktır. Kararla ilgili sorularınız, mahkeme kararı zaman çizelgesi ve bu ölümle ilgili kolluk kuvvetleri soruşturması için Los Angeles Polis Departmanı ile iletişime geçebilirsiniz. O açıklamadan daha önce bir kenar konuşmada bahsetmiştim Nema, ama seninle bu konuda konuşmadım.
Your
Bu mahkeme kararları, bu güvenlik tedbirleri, bunların talep edilmesi, verilmesi konusundaki analiziniz ve tecrübeniz, bunu görmemizin sebebi ne olabilir sizce?
Ee, evet, bu Los Angeles Polis Departmanı için yine olağan bir durum. Ben de Los Angeles'ta çalışmıştım. Eski federal savcı olarak Los Angeles Şehri Etik Komisyonu'nda belediye binasının en üst iki katında uygulama direktörlüğü yaptım. Los Angeles'ta belediye başkanından en alt kademe personele kadar tüm çalışanları denetliyorduk. Farklı konulara gelince burada Kaliforniya'da bu bir kamu kayıtları yasası talebidir. Açıkçası federal sistemde ise bu bir bilgi edinme özgürlüğü yasası, bilgi edinme özgürlüğü yasası talebidir. Los Angeles Polis Departmanı kolluk kuvvetleri ayrıcalığını öne sürerken oldukça agresif davranıyor, değil mi? Bu belgelerin kamuya açık olduğu varsayılıyor. Bu Epstein dosyaları veya Selest Rivas davası olabilir. Eğer bu bir aktif soruşturma ise hepimiz bu terimi duyduk. Bu kamu kayıtları yasası talebine bir istisnadır.
Los Angeles Polis Departmanı da bu raporu gizli tutmak için bunu öne sürüyor. Elbette ilçe ve adli tıp uzmanı farklı düşünüyor. Belgelerin kamuya açıklanması gerektiğini savunuyorlar. Diğer yargı bölgelerinde de böyle yapılıyor, değil mi? Otopsi raporlarını düzenli alıyoruz. Bazen aile bunu gizli tutmak için farklı dilekçeler verir. Bunu Bob Saget ve bazı diğer davalarda gördük. Mağdurun ailesi mahremiyetlerini korumaya çalışıyordu. Ama burada bunu yapan Los Angeles Polis Departmanı, yani kolluk kuvvetleri ve bu onların iş yapma şekli için oldukça tipik bir durum.
Nema, seni bırakmadan önce sormalıyım. Los Angeles Polis Departmanı bu Santa Barbara gezisinden bahsetti mi? T M Z David'in bu gezisinden bahsetmişti. Bildiğin gibi bunu baharda olduğunu yazdılar. İnsanlar şöyle spekülasyon yaptı. Tamam, acaba Celeste'in öldüğü ya da cesedinin ortadan kaldırıldığı zaman dilimi bu muydu? Kesin bilmiyoruz. Los Angeles Polis Departmanı'nın şimdi Santa Barbara gezisinden bahsetmesi ilgilerini çeken bir şeyi doğruluyor. Söylemeleri gerekmiyordu ama söylediler. Ne düşünüyorsunuz?
Evet, yani bu önemli değil mi? Açıkçası yani Selest Rivas Santa Barbara'dan değildi. Santa Barbara tamamen zıt bir yönde, bilmeyenler için Güney Kaliforniya'da. Los Angeles'tan David'in yaşadığı yerden birkaç saat uzaklıkta ve görünüşe göre Celeste Rivas'ın da bulunduğu yer orasıydı. Yani bakın bu önemli, bilmiyorum. Bazen böyle şeyleri ortaya atarsınız. Belki birileri ortaya çıkar diye umut edersiniz. Belki onları gören olmuştur. Böyle bir davada en başından beri çok sayıda insan sosyal medyada dedektiflik yapanları izliyor. İnsanlar onları birlikte gördü. Bu yüzden bunu ortaya koymalarının belirli bir kolluk kuvveti nedeni olmasına şaşırmazdım. Tanıkların ya video ya da başka görgü tanığı ifadeleriyle ortaya çıkmasını umuyorlar. Belki ikisini birlikte görenler olmuştur. Belki de bu onun son anıydı.
Nima, buraya gelip bunu açıklamaya çalışmanı gerçekten çok takdir ediyorum. Çünkü bu işler karmaşıklaşabiliyor, kafa karıştırıcı olabiliyor, karışık bilgiler var, bunları anlamlandırmaya çalışıyoruz. Senin burada olman bizim için büyük şans. Nima Romani, çok teşekkürler, minnettarım.
Tabii ki Jesse, beni ağırladığın için teşekkür ederim. Umarım Selest Rivas ve ailesi çok yakında hak ettikleri adaleti bulurlar.
Kesinlikle. Sidebar'da aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Katıldığınız için teşekkürler. Ve her zaman olduğu gibi lütfen YouTube, Apple Podcasts, Spotify ya da podcastlerinizi dinlediğiniz her yerde abone olmayı unutmayın. Beni X veya Instagram'da takip edebilirsiniz. Ben Jesse Weber. Görüşmek üzere.